Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Veltekum minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar ve ulâike humul muflihûn. Sadakallahu azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَلَا يَتْرُكُ اللّٰهُ بَيْتَ مَدَرٍ وَلَا وَبَرٍ إِلَّا أَدْخَلَ أَدْخَلَهُ اللّٰهُ هَذَا الدِّينَ. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Kahramanmaraş Sultan Abdülhamid Han Camii'nin minberinden sizleri selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın insanları tevhid inancına davetinin ilk günleriydi. Müslüman olanların sayısı gün be gün artıyordu. Müşrikler onları inançlarından döndürmek için her yolu deniyorlardı. Davasından vazgeçirmek için amcası Ebu Talib'i Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiler. Ancak Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz hak ve hakikat yolculuğundan asla geri adım atmadı ve kararlılığını şöyle ifade etti.
Allah'a yemin olsun ki güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz yine de ben bu davadan vazgeçmem. Allah dinini güçlendirinceye kadar veya bu yolda canımı verinceye kadar yoluma devam edeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı böyle oldu. Muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu tavrı ve duruşu ile aslında İslam'ın bir mefkuresi, bir ideali olduğunu bizlere öğretiyordu. Bu ideal insanların zihnini ve gönlünü Allah'a iman ile aydınlatma idealiydi, gayreti idi. İlahi kelimetullah, yani Allah'ın yüce ismini yeryüzünün dört bir tarafına duyurma kararlılığı idi. Dünyada hiçbir beşere, Efendimizin dışında hiçbir peygambere nasip olmayan kısa bir zamanda Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya büyük zaferler nasip oldu. Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin örnek ahlakı ile insanlığı buluşturma çabası kısa zaman içerisinde sonuç verdi. <coughs> Bu ideal yeryüzünde ilim ve hikmete, sevgi ve saygıya, şefkat ve merhamete dayalı bir medeniyet oluşturma azmidir. Zulme ve kötülüğe engel olma, adalet ve iyiliği dünyaya hakim kılma iradesidir. Nitekim Yüce Rabbimiz bu iradeye sahip çıkmamız için şöyle buyurmaktadır. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. <clears throat> İçinizden Hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk, bir ümmet bulunsun. İşte felaha, kurtuluşa ulaşanlar onlardır. Kardeşlerim, İslam mefkuresinin dayanağı Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesidir. Zira Allah Resulü Efendimiz Arafat'ta Kur'an'ı ve sünnetini bizlere emanet etmiştir. Bu ümmete emanet etmiştir. Buyurmuştur ki, Teraktu fikum emrayni. Size iki şey bıraktım. İki şeyi emanet bıraktım sizlere. Len tadillu ma temessektum bihima. Bu iki şeye sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Kardeşlerim, işte bu iki kaynaktan beslenen Müslümanlar yeryüzünde insanca yaşamayı temin etmek için hep gayret gösterdiler. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'sinin suffesinde yetiştirdiği ashabını Medine-i Münevvere'nin yüzlerce, binlerce kilometre uzaklarına göndererek Kur'an'ın nuruyla bütün insanlığı aydınlatmalarına vesile oldu. Onun vefatından beş yıl sonra Kudüs'ü zulmün esaretinden kurtarıp Darüsselam yaptı Müslümanlar. Barış ve esenlik yurdu kıldılar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Kudüs'ün ilk fatihidir. Ondan sonraki fatihi, yani seksen sekiz yıllık Haçlı işgalinden Kudüs'ü kurtaran Selahaddin Eyyubi komutasındaki İslam ordusudur. O işgal seksen sekiz yıl sürmüştü. Ama bugünkü işgal, bugünkü Siyonist işgal inşallah seksen sekiz sene sürmeyecektir. Allah'ın izniyle. Buna olan inancımız tamdır.
Kardeşlerim, hemen yedi yıl sonra, Peygamber Efendimizin vefatından yedi yıl sonra Diyarbakır surlarına İslam sancağını dikerek Anadolu'ya İslam güneşinin doğmasına vesile oldu. O ilk Müslümanlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı. Aziz kardeşlerim, kahraman milletimiz de İslam'la şereflendi, şereflendikten sonra asırlarca İslam'ın sancaktarlığını yaptı. Ecdadımız bu kutlu dava uğrunda yılmadan ve yıkılmadan seferden sefere, zaferden zafere koştu. Allah'ın izni ve yardımıyla Malazgirt'te destan yazdı. Anadolu'nun kapılarını hiç kapanmamak üzere İslam'a açtı. İçinde bulunduğumuz bu güzel beldeyi bizim ecdadımız kahraman yaptı. İşte Kahramanmaraş'tayız. Allah hepsine rahmet eylesin. Maraş'ı kahraman yapan şehitlerimize rahmet eylesin. Antep'i gazi yapan şehitlerimize, gazilerimize rahmet eylesin. Anadolu'nun her yerini, hani İstiklal Marşı şairimiz diyor ya, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda diyor ya, her karış toprağını sıktığın zaman şehitler fışkıracak diyor. İşte o şehitlerimizin emaneti Anadolu bize. Her karış toprağı şehitlerimize layık torunlar olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Bizim neslimize nasip eylesin. Bizim çocuklarımıza, zürriyetimize, şehit dedelerine layık torunlar olmayı nasip eylesin inşallah. Aşılmaz denen burçları aştı ecdadımız. Yıkılmaz denen kaleleri yıktı ve İstanbul'u fethetti. Sevgili Peygamberimizin لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır.
Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onun askeri ne güzel askerdir. İşte İstanbul'un fatihi ve onun askerleri bu müjdeye nail oldular. Rabbim hepsine rahmet eylesin. Onlara layık torunlar olmayı bize ve zürriyetimize nasip eylesin. Milletimiz imanından aldığı güçle her türlü imkana sahip işgalcileri Çanakkale'de büyük bir yenilgiye uğrattı. Bütün zorluklara rağmen milli mücadeleden birlik ve beraberlik ruhuyla zafer elde ederek bu topraklardaki istiklal ve istikbalini perçinledi. Fransızın astığı o tepedeki bayrağı oradan indirmeden Maraş'ta, Ulu Cami'de cuma namazı kılmak bize caiz değildir diyen o merhum büyük hocalarımızın Cenab-ı Hak mekanlarını cennet eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, bugün bizlere düşen İslam'ın öğrettiği yüce idealleri diri tutmaktır. Birlik ve beraberliğimize, kardeşlik ve muhabbetimize her daim sahip çıkmaktır. Ülkemize ve milletimize kurulan tuzakları boşa çıkartmak için her alanda güçlü olmaktır. Dini konuda, ahlaki konularda gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkıp vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle, devlet sevgisiyle, ezan, bayrak sevgisiyle onları yetiştirmektir. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın, dediği gibi şairin Mehmet Akif Ersoy'un, işte alçakları, dahili ve harici hainleri bilip ona göre tavır almak, ona göre tedbir almak, her zaman uyanık olmak bizim vazifemizdir. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Boşuna mı konuldu bu mısralar? Boşuna mı yazıldı İstiklal Marşı?
İşte ecdadına layık gençler, torunlar, ahlaklı torunlar yetiştirmek için hep birlikte çalışmak zorundayız. Onlara vatan nedir, millet nedir, devlet nedir, bayrak nedir, ezan nedir, şehitlik nedir, gazilik nedir, saygı, sevgi nedir, medeniyetimizin değerleri nedir? Eğitimlerinde bunları ihmal etmememiz gerekir. Kardeşlerim, ülkemize ve milletimize kurulan her türlü tuzakları işte boşa çıkartmak için birlik, beraberlik içerisinde çalışmamız lazım. Kötülüğün yerine iyiliği, zulmün yerine adaleti, nefretin yerine sevgiyi hakim kılmamız lazım. Bu ulvi değerlerin yaşandığı ve öğretildiği güçlü aile yuvaları kurmamız lazım. Geleceğimizin teminatı evlatlarımızı milli ve manevi değerlerine bağlı, topluma ve insanlığa faydalı nesiller olarak yetiştirmek boynumuzun borcudur. Bunu asla ihmal etmememiz lazım. Hutbemi başta Gazze ve Filistin olmak üzere bütün mazlumların zafere ulaşıp aziz olacağını, işgalci zalim ve siyonistlerin mağlup olup zelil kılınacağını haber veren şu hadisi şerifle bitirmek istiyorum. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, gece ve gündüzün ulaştığı her yere İslam mutlaka ulaşacaktır. Allah ister kerpiçten isterse deve kılından yapılsın, İslam'ın girmediği hiçbir ev bırakmayacaktır. Bu kimi için izzet, kimi içinse zillet olacaktır. Allah İslam'ı aziz eyleyecek, küfrü ise zelil kılacaktır. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemeseler de zalimler, münafıklar, hainler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tazimen li nebiyhi ve tekrimen li fekhameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin mukhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasaraddin. Vakzül men hadelel müslimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. İlahi ya Rabbi, Müslümanlara yardım eyle. Dünyanın neresinde mazlum, mağdur varsa, masum varsa onlara zulmeden zalimleri birbirlerine musallat eyle ya Rabbi. Zalimleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Müslümanları zafere ulaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dünyanın her yerinde zalimlerle uğraşan mazlumları ve özellikle Gazze'de, Filistin'de düşmanlarına karşı, Siyonist işgalcilere karşı en kısa zamanda zaferler nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Bizleri dünyada da ahirette de iyiliklere ulaştır. Annelerimizden, babalarımızdan, bütün geçmişlerimizden ahirete irtihal etmiş olanlara rahmet eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, fenalıktan, münkerden, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız.